Arkadaşlar, şimdi size selamlar. Şimdi size forma tanıtacağız. Bu da üstümdeki Real Madrid forması. Şimdi bunu kaç puanlıyorsun? 10 üzerinden kaç?
Buna 10 üzerinden 9 veriyorum.
Ben de 7. Kendi takımım. Şimdi sıradaki takım Beşiktaş. Kaç veriyorsun?
Beşiktaş'ın kırmızı formasını 10 üzerinden 10.
Ben de 10 veriyorum. Şimdi sıradaki formamız, ben almaya çalışıyorum. Fenerbahçe forması. Klasik bu da.
Evet.
Eski forma bayağı ama.
Klasik forması gayet güzel.
10 üzerinden 10.
10 puan, evet.
Ben de şimdi böyle yaparım.
Güzel çünkü.
Hemen alıyorum formayı. Evet. Türkiye milli takım, Almanya'yı yendik bu arada. Almanya.
Türkiye. Türkiye 10.
Ben de 10 direkt. Kendi takımımız Almanya'yı da yendik. 3-2. Sıradaki forma. Akın Büfe. Akın Büfe forması.
Akı büfe. Bu da Türkiye gibi yapmışlar.
Evet. 10 üzerinden 10.
10 puan alır.
Direkt veriyorum.
Evet. Güzel olmuş.
Çünkü bu Türkiye milli takımıymış abi ya.